Herkese merhabalar, Cryptonews'e hoş geldiniz. Bu videomuzda en çok tercih edilen ön satış projelerini birlikte inceleyeceğiz. Her birinin tabii ki kendine özgü güçlü yönleri ve farklı özellikleri var. Ama genel olarak hepsinin çok büyük ilgi gördüğünü ve büyük potansiyele sahip olabileceklerini söylemek gerekiyor. Ve listeleme sonrasında nasıl bir performans gösterecekler merakla ve heyecanla bekliyor olacağız. Üstelik şu anda bulundukları rakam ön satışta oldukları için oldukça cüzi bir tutar. Projelerin resmi Türkçe web sitelerini videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız. Eğer hazırsanız projeleri incelemeye başlayalım. Evet, ilk olarak elimizde Pepe Node var. Bu ön satış Mine to Earn, yani kas kazan mantığıyla çalışan bir meme coin ve şu anda %722 staking ödülü sunuyor. Bu videonun çekildiği sırada toplamda 1.78 milyon dolar toplanmış durumda. Bir sonraki fiyat aşamasına geçilmesine çok az bir süre kalmış. Orada fiyat biraz artacak. Şu anki fiyatı ise bir Pepe Node 0.00109 dolar diyebiliriz. Yani oldukça düşük bir seviye. Gördüğünüz gibi bu proje meme coin konseptini kas kazan yani mine to earn sistemiyle birleştiriyor. Tabi burada gerçek madencilik yok. Tamamen sanal bir madencilik sistemi söz konusu. Hakkında kısmına girersek nasıl çalıştığını aslında daha iyi anlayabiliyoruz. İlk adım elbette bu mevcut fiyattan ön satıştan token satın almak. Böylece hem fiyat artışlarından hem de listeleme sonrası fiyat spekülasyonlarından yararlanabiliyorsunuz. Ama en güzel kısmı şu: nodlar satın alabiliyor, tesislerinizi yükseltebiliyor ve meme coin kazanabiliyorsunuz. Bence bu gerçekten oldukça özgün ve dikkat çekici bir fikir. Başlangıçta elinizde boş bir oda var. Bu sizin sunucu odanız. Hiçbir şeyiniz yok ama Pepe Node tokenları satın aldıktan sonra madenciler yani minerlar alabiliyorsunuz ve bu madencilerle odanızı doldurabiliyorsunuz. Stratejik şekilde yerleştirirseniz kazancınızı daha da arttırma şansınız söz konusu. Üstelik en iyi madenciler gerçek meme coinlerle, örneğin Fartcoin veya Pepe gibi meme coinlerle ödüllendiriliyor. Yani daha önce hiçbir ön satışta görmediğimiz bir mekanik, madencilik, meme coin ve topluluk hype'ını birleştiriyor. Bence oldukça iddialı ve ilginç bir proje. İncelemekte fayda var. Özellikle ekosistem güzel çalışıyor. Mine to earn mantığı oldukça kendine has ve sadece token fiyat artışından değil, sistem içindeki sanal madencilikten de para kazanabiliyorsunuz. Yani sistem dışından da ödül alma şansınız var. Gerçekten ilginç bir sistem. Şimdi ikinci projeyle devam edelim. Maxi Doge. Gördüğünüz gibi tamamen hype ve topluluk gücü üzerine kurulu bir proje karşımızda. Bu karakter Max Doge piyasadaki DJ traderların, yani sürekli işlem yapan çılgın yatırımcıların bir yansıması gibi her gün 1000x yapma hayaliyle uğraşan yatırımcıları temsil ediyor.
Bu proje tamamen topluluk, meme kültürü ve viral güç üzerine kurulu. Yani tam anlamıyla steroidli bir Doge diyebiliriz. Toplamda 2.89 milyon dolar bir rakam toplanmış. Satışlar çok hızlı gidiyor. İnsanlar gerçekten büyük ilgi gösterdi. Maxi Doge'un potansiyeli yüksek mi diyecek olursak önümüzdeki günlerde listelemeye kadar takip edeceğiz. Ama proje gerçekten viral olma potansiyeline sahip. Çünkü insanlar kendilerini bu karakterle özdeşleştirebiliyor. Bu yüzden bence akıllıca bir topluluk hamlesi yapmışlar. Belki herhangi bir DeFi yeniliği değil ama topluluk odaklı güçlü bir proje. Zaten Top 100'deki birçok coin'in özel bir teknolojisi yok. Sadece topluluk gücüyle büyüyorlar. Maxi Doge da o yolda ilerlemeyi hedefleyen bir coin diyebiliriz. Üçüncü sırada Best Token var. Bu Best Wallet adlı cüzdanın yerel token'ı. Gerçekten çok şık, işlevsel bir kripto cüzdanı. Kripto alabilir, saklayabilir, gönderebilir, hatta zincirler arası cross chain takas yapabilirsiniz. Yani dışarıdan farklı sitelere gitmenize gerek yok. Tüm işlemleri tek uygulamadan yapabiliyorsunuz. Cüzdanın içinde staking özelliği var ve elinizde Best Token tuttuğunuzda kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Ayrıca şu anda geliştirilmekte olan Best Card isimli bir kripto kart da var. Bu kartla yaptığınız harcamalardan %8'e kadar nakit iade alabiliyorsunuz. Bu piyasadaki çoğu kripto kartın çok üzerinde bir özellik ve farkını ortaya koymuş. Bir de Token Launchpad özelliği var. Yani yeni projelere doğrudan uygulama içinden erişebiliyorsunuz. Ön satışlara erkenden katılabiliyorsunuz. Bu özelliklerin hepsi birleşince Best Wallet ekosistemi büyüdükçe Best Token'ın değeri de artabilir. Gerçekten gelecek vaat eden bir proje. Bu liste sıralama olarak değil, hepsi potansiyel açısından aslında güçlü ama Snorter Telegram işlem botu projesi. Bu tür botlar yüksek hacim oluşturabiliyor. Dolayısıyla yüksek işlem ücretleri doğuyor. Snorter bu ücretleri token geri alım ve yakım için kullanabiliyor. Yani deflasyonist bir model oluşturuyor. Snorter sektördeki diğer botlara göre daha düşük ücretlerle çalışıyor. Ayrıca Snortability adını verdikleri özel bir özellik var. Bu özellik yatırımcıların erken projeleri öncesinde koklayarak bulmasını sağlıyor. Böyle bir özellik aslında hiçbir botta yok. Düşük ücretler, güçlü topluluk, yenilikçi yol haritası sayesinde Snorter'ın pazar payı kapma potansiyeli çok yüksek. Ve geldik diğer projemize, Bitcoin Hyper. Bunu gerçekten çok beğeniyoruz birçok kişi gibi ve zaten topladığı fondan da belli. DeFi ile Bitcoin'in kesişim noktası diyebiliriz. Bitcoin'in Layer 2 çözümü olarak Bitcoin'e yeni bir boyut kazandırmayı amaçlamışlar. Bitcoin Hyper, Bitcoin'i satmadan DeFi işlemleri yapmanıza imkan tanıyor. Yani Bitcoin'inizi bir adrese yatırıyorsunuz, sistem onu doğruluyor ve Layer 2 üzerinde eşdeğer miktarda Bitcoin mint ediliyor. Böylece staking, DEX işlemleri, meme coin'ler gibi her şeyi Bitcoin üzerinde yapabiliyorsunuz. İstediğinizde Tekrar ana zincire çekebiliyorsunuz. Yani hem Bitcoin'in değer deposu kimliğini koruyor hem de DeFi'nin sunduğu yüksek kazanç dünyasına erişim sağlıyor. Bence güzel bir proje, güzel bir denge. Bu sistemin çok kullanıcı çekeceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin satmadan kazanç elde edebilmek oldukça cazip. Listelemede nasıl bir başarı gösterecek, bunu da merakla bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Az önce saydıklarım şu anda aktif olan en yeni ön satış projeleri. Dediğim gibi her biri kendine özgü bir güçlü yöne sahip ve listeleme sonrasında büyük potansiyelleri olduğu söyleniyor. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmalarınızı mutlaka yapın ve kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazlasını asla hiçbir şeye yatırmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.